Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir TikTok videosuna.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün bomba hilelerimiz var. Hepsi birbirinden farklı. Bugün Alara ile ikimiz deneyeceğiz hepsini. Saat gecenin şu an kaçı?
Altısı, sabahın altısı.
Sabahın 6'sı arkadaşlar. Sizlere video yetiştirmeye çalışıyorum. Bu arada çektiğim eğlence videolarında Alara ile ben tek olsun falan 20.000 like üstü geliyor. Bu videoda emeğimizin karşılığı için bir beğeninizi bekliyoruz arkadaşlar. Artı 20.000 like gelirse hemen 2-3 gün sonra tekrar bir TikTok videosu atarım. Arkadaşlar biz kanalımızın hakkında bir analiz yaparken kendimiz şöyle bir şey düşündük. Dedik ki bizim takipçilerimizin bir yaşlarına bakalım. Hani küçük yaşta izleyen de var, büyük yaşta izleyen abilerimiz de var. Hani hep birlikte bir bakalım kitlemize arkadaşlar. O yüzden yaşınız hani yazmak isterseniz yazın, yazmak istemezseniz hiç problem değil.
Aynen.
Herkese saygı duyarız. Yorumlara herkes yaşını yazarsa bizi çok mutlu eder. Fazla uzatmadan hemen o efsane videolarımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi mutfağa geldik. İlk hilemizi hemen söylüyorum sizlere. Şöyle bir tane pet bardak aldık. Şöyle bir tane çıkartıyorsunuz. Dur.
Sabah çıkartırız.
Sabah çıktı. Bunlar biraz kalınmış. Tamam olur.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar şimdi pet bardağımızı çıkarttık bir tane. Şuraya kadar su koyacağım. Sonra bunun üstünü yakacağım. Üstü komple yanacak ama su olan yer hiçbir şey olmayacak. Hiç erime falan olmayacak.
Yani videoda öyleydi.
Videoda öyle biz de bir deneyelim isterseniz. Arkadaşlar şimdi suyu koyduk. Şöyle burayı yakacağım ben.
Aşağı kısmı yakman lazım.
Şurayı mı?
Evet. Yavaş, hepsini değil. Bir kısmı yak sadece.
Tamam buraları da yapalım. Arkadaşlar şimdi bakalım.
Versene bir.
Dur tam bir dakika, şu an her tarafı yanıyor. Şöyle işte. Biraz biz uzaklaşalım.
Uzaklaş işte. Tehlikeli bu arada arkadaşlar. Denemeyin sakın.
Ben merak ediyorum. Bak o damlacıklar elinize damlarsa arkadaşlar sizi öldürür. Eliniz iz kalır bak. Kesinlikle evde denemeyin. Biz deniyoruz ama biz geri çıktık ama.
Gerçekten de işe yaradı.
Evet. Su kaldı. Çok merak ettim. Ne oldu ya? Arkadaşlar görüyor musunuz? Halen yanmaya devam ediyor. Bu deneyi nasıl buldun? Bence güzel ama bunun amacı ne?
Bence de güzel, işe yarar.
<laughs> Ben de amaçsız bir video.
Amaçsız bir video. Suyun etkisi diyelim.
Halen yanıyor lan. Arkadaşlar şu anda değişik bir şey oldu. Böyle bir şey kaldı. Arkadaşlar bu deney böyle. Şimdi ikinciye geçeceğiz. Yalnız sizlere şöyle bir şey söyleyeyim. 800.000 aboneye çok az kaldı. Hep birlikte el ele şöyle bir verelim de bir abone olalım ücretsiz bir şekilde. Oran falan koymayacağım. Bizi sevdiyseniz abone olun. Sevmediyseniz gerçekten olmayın arkadaşlar. Çok emek veriyoruz. Teşekkür ettim şimdiden. Hadi ikinci deneyimize geçelim. Arkadaşlar şimdiki hilemiz efsane ötesi. Elimde bir tane şişe var. Soda şişesi. Kalem bulamadık. Gittik biz de paketini aldık, setini. Şimdi bu seti açıyorum. Hazır mısınız? Kaleme tur attıracağım burada. İstersen kameraman biraz yakın çekime gel. Kalem olması lazım. Buradan bir tane alıyoruz. Evet, videomuzu beğenen bir kişiye tahta kalem çekilişimiz var arkadaşlar. Şimdi bunu böyle sürtüyorum. Parmağımı ne yapacaktım kameraman?
Şimdi unuttum.
Unuttum.
Ben de unuttum. Bu videoyu unuttuk arkadaşlar. Ama deneyeceğiz. Elimi de elime sürteyim. Kiti dur Kiti. Kiti ne yapıyor lan? Şimdi yok. Bunu buraya koyuyordum. Bir saniye arkadaşlar. Deneyeceğiz. Anlayacaksınız. Kiti ne yapıyorsun Kiti?
Çevir kalemi.
Şşt, lan. Nasıldı la bu video?
Öyleydi.
Gelmiyor. Üstüne yapayım.
Kalemi çevirerek yap.
Nasıl yani, böyle mi?
Çevirerek her tarafına yap.
Tamam, her tarafını yaptım. Kiti de bakıyor diyor acaba ne oluyor?
Eline döndür.
Olmuyor.
Videoda oluyordu.
Arkadaşlar yalan, videoda bu tur atıyordu böyle. Dört dönüyordu böyle.
Kaleme değiyorsun şu an.
Evet, budur hilemiz.
Döndü sayalım hadi.
Arkadaşlar şimdi bir tane yumurta deneyimiz var. Yumurta. Şimdi arkadaşlar yumurtayı koyduk. Şeker kara çöreğe bakar mısın? Kara çöreği.
Kara mıyım ben?
Arkadaşlar beyaz çöreğe bir bakar mısın? Şimdi bir tane yumurta var. Yumurtayı koydu arkadaşlar. Yumurta pişiyor. Şimdi yumurta koyduk arkadaşlar fakirhane tüpümüze, yumurta pişsin. Yumurtaya böyle değişik bir deney yap.
Umarım bunu atmayacaksın.
Atacağım bunu.
Cona gibi konuşuyorsun lan.
Jona'yım zaten. Bilmiyor. Sen bizi bilmiyorsun. Yumurtayı birazdan size efsane bir şey yapacağım.
Evet. Hani normalde böyle katınca bak. Asitli oluyor ya.
Evet. Evet, şu anda asidi görüyorsunuz.
Döktük bunu. Şöyle yapıyoruz.
Tamam, bu ne işe yarıyormuş?
Çeviriyoruz bak.
Allah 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 Allah. Aman yarabbim. Arkadaşlar oha. Nasıl asit olmadı?
Normalde zaten bir işe yaramıyor. Basit bir deney.
Bakar mısınız bir? Bir şey söyleyeceğim. Onu nasıl yaptınız ya?
Ben işte.
İçme ölürsün. Tarihi geçmiş.
Hı?
Arkadaşlar şimdi diğer deneyimize geçelim. Bu da böyle. Ters çevirirseniz eğer otomatikman asit olmuyor. Normal doldursaydık bardak asit dolardı değil mi?
Aynen bak sesi de duyuluyor zaten.
Sesi de duydunuz gençler. İşte böyle ya. Hadi diğer deneyimize geçelim. Arkadaşlar şimdi size ölümcül bir deney, tehlikeli bir şey deneyeceğiz. Siz bunu sakın evde denemeyin. Biz de bunu denemeyecektik ama doğalgaz olduğu için dedik bir kerelik deniyoruz.
Şansımızı deniyoruz.
İnşallah başımıza bir olay gelmez.
Bu ilk hileyle benzeri bir şey çakmakla yapmıştık. Şimdi tüpte yapacağız.
Aynen, yumurtamız orada.
Bu arada diğer hile.
Yumurtamız olurken şimdi burayı yakıyoruz.
<laughs> Ama ben korkuyorum ya.
Bir dakika dur. Arkadaşlar tüpün üstüne suyu koyduk. Şimdi ateş alev alacak şimdi.
Bu arada sakın evde denemeyin.
Ya Allah ya bismillah, ben çok korkuyorum ya. Lan bardak yanarsa direkt kapat.
Bak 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 gitti.
Hop.
Ya gördüğünüz gibi su olan yer normalde aşağıdan erimesi gerekiyor ama yukarıdan eriyor.
Sen biraz suyu çok koymuşsun sanki hanımefendi.
Bilerek kattım, ne olur ne olmaz.
Hanımefendi şu an ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Artık kapatıyorum yani, görüldü zaten ne oldu. Eriyor.
Evet arkadaşlar, su olduğu yerde kalıyor, üstü eriyor. Korktuğumuz için daha fazla bir şey yapmak istemedik. Efendim bir şey demek istiyor musunuz videomuza?
Başarılı.
Başarılı mı?
Evet.
Eyvallah. Şimdi diğer deneyimize geçelim arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Altta hiç yanma olmamış desem.
Altı buz gibi değil mi? Evet. Hadi diğer videomuza geçelim, deneyimize. Yumurtamız da pişiyor arkadaşlar. Diğer deneyimizi yapacağız. Şöyle o yumurta pişti mi? Boş bir bidonun içine böyle yumurtayı üstüne koyacağız. Altına ateş vereceğiz. Yumurta lüp diyecek. Yumurta pişsin.
Ne diyecek?
Yumurta lüp diyecek. O yumurta pişene kadar biz de dedik biraz ev turu yapalım. Bir de bir çekiliş var. Gelin çekilişi göstereyim.
Bu halde mi?
Evet, çekiliş var.
Evi gösterme.
Çekiliş var. Önemli bir çekiliş. Arkadaşlar hazır mısınız? Şimdi gelin abi, gelin.
Evi gösterme.
Şimdi gel abi gel. Arkadaşlar görüyorsunuz, evi yavaştan çek istersen efendim.
Hayır.
Böyle bir çekiliş var. Çekiliş var, çekiliş. Arkadaşlar kanalıma abone olan iki kardeşime bakayım. Yıkanmış, temiz, annem yeni yıkamış. Tişört çekilişimiz vardır. Diğerine bakayım.
Hayır gösterme ma.
Bunu aç, bunu aç. Tişört çekilişi yapıyorum ya burada. Arkadaşlar kanalıma abone olan iki kardeşime şöyle bir tişört çekilişimiz var. Bu nedir? Güzel mi?
Bilmiyorum.
Lan kokmuyor değil mi? Yok, temiz kokuyor. Annem yeni yıkamış. Eline sağlık.
Yeni yıkamadı, yayından <laughs> çıkarttım.
Bir de abone olup bildirimleri açana bisiklet çekilişi yapacağım.
Aşkım temiz değil.
Gel. Şurada benim bir tane Ferrari bisikletim yatıyor arkadaşlar. Yemin ederim çok iyi. Şimdi bunu çıkartacağım. Bunu çekilişle veriyorum. Takip eden 5 kişiye vereceğim bu bisikleti. Bölüşürsünüz aranızda arkadaşlar. Hadi.
O sabah olmuş.
Arkadaşlar size çekilişle veriyorum 5 kişiye. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Aldım, hiç bilmedim. Gerçekten çok para verdim.
Belli zaten, paketten çıkarttık abi.
Pakete koydum. Dedim yazın olsun. Sevgili bulayım bir tane. Buldum. Sensin o.
Bisikletle mi buldun sevgiliyi?
Yok. <laughs> Seni bulacaktım bununla ama sen karşıma çıktın. Yani yürüyerek çıktın. Buna gerek kalmadı.
Buna nasıl dikkatimi çekecektin?
Ya arkadaşlar cidden buna binen kız düşürmezse adım Halil değil.
Bana mı çarpacaktın?
Pardon bilmiyorum arkadaşlar. Ben düşürmedim. Vallahi yürüyerek bunu buldum. Şimdi arkadaşlar 5 kişiye bu bisikleti vereceğiz. Sadece kanala abone olan, bildirimleri açan. Yalnız 5 kişi birisi ya işte 5 kişi ne yapacak?
Gerçekten vereceksin mi?
Birisi tekerini alır, birisi koltuğunu alır.
Hayır, buralar dağınık yani. Neden gösteriyoruz?
Canım benim, tişört çekilişi yaptık burada.
5 kişi yetişiyor.
Halil'cim iyi misin? Ateşin var mı?
<laughs> Arkadaşlar lan yumurta.
O bir şey olmaz.
Lan git, yumurta öldü. Arkadaşlar şaka maka yapıyorum, bisiklet çekilişi yok yani. Bir 2-3 kuruş para kazandım, bunu aldım be. Hayırlı olsun alırım arkadaşlar, valla çok emekle aldım. İnşallah bu yaz süreceğim. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Bu zamana kadar kimseye söylemiyordum. Benim Ferrari arabam var. Yemin ederim size Ferrari arabam var. Birazdan isterseniz göstereyim diyeceğim ama yarın gösteririm size. Instagram story atarım, Ferrari arabam var ama halıda çok hızlı gidiyor. Gerçekten halıda hızlı gidiyor. Kumandalı böyle pile bir takıyorum Ferrari'me. Halıda var ya, vites 6'ya bir takıyorum, halıda çok hızlı gidiyor Ferrari'm. Şimdi diğer hilemize geçelim. Olmadı olmadı, bırak gel gel gel, videonun kapanışı, hayallerimiz yıkıldı arkadaşlar.
Şunu söndü.
Kapat kapat yumurtayı. Arkadaşlar ya bunun içine ateş atacaktık, bunun içine.
Yanlış almışız.
Yumurtayı buraya koyacaktık. Yumurta da buhardan diye yutacaktı.
Buhardan içine çekecek.
Ama bunun başı çok büyükmüş, içine girmedi.
Hayır, pat girdi.
İşte başı çok geniş olduğu için yumurta içine direkt girer. Yumurtayı yiyek bir tane.
Ne yiyeceğiz ya, dökek.
Dökek olur mu? Günah. Yumurtayı bulamayanlar var. Ben o yumurtayı yerim arkadaşlar. Bu deneyimiz gerçekten çok isterdim. Kapatsana bir dakika suyu. Bak ses geliyor.
Unuttum.
Çok isterdim. Yani ben de yumurtayı böyle üste koyup dumanla çıkmasını, ama malzememiz yok. Bizim gücümüz buna yetti. Yani yanlış almışız. Bunun içi geniş. Yani içine kibrit atacaktık. Kağıt mağat böyle tahta mahta kömür de olabilir. Dumanla yumurta böyle çekecekti ama bunun başı genişmiş. Yumurta içine direkt düştüğü için iptal oldu yani. İptal oldu. Arkadaşlar TikTok videomuz böyle. Biz istiyoruz ki daha şekil şukul videolar çekelim ama aklımıza içerik gelmiyor. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim size. Bu arada bisiklet için şaka yapmıştım. Allah unutmayanlara nasip etsin. 800.000 aboneye az kaldı. Sizleri çok seviyoruz. Umarım TikTok videosunda eğlenmişsinizdir. Alara'nın ve benim Instagram adreslerimizi takip edebilirsiniz.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atın arkadaşlar. Beleş zaten, like bedava. Kendinize iyi bakın ama üzmeyin ha siz sizi.
De iyi bakın.
Hadi bay bay, görüşürüz. Arkadaşlar bir tane vaka göstereceğim size. Videoyu kapatıyorduk. Bak bak bak, gitti şaşırdı.